Evet. Ben ona gidiyorum. Aram çok iyi.
Aran iyi.
Vallahi
Benim de iyi. Geçen sene rica ettim. Diyorum ki bu sene de bir başkası rica etsin diyorum.
Tamam dedim aramayı.
Vallahi söyle.
Söyleyeyim bir telefonu çekeyim.
Çok inmiyorum de. Ne olur de şuraya bir şey yapın de.
Vallahi inemiyorum yalnız. Hep birine yapışıyorum.
Yaptırırım.
Vallahi gıybetin ağababasını siz aşağıda yaptınız.
Sırada mı?
Evet, bunlar çan çan yaptılar anne.
Ne zaman?
Bugün
Niye çağırmıyorlar bizi?
aşağıda yaptılar.
Sana rakip geldi mi?
Ona geldi. Sen bana demedin mi gıybetten?
Kime geldi?
Şebnem'in orada yaptılar.
Bak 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 hiç duymadım.
Ama şimdi ben şeyi de getirdim.
Duysam inerdim.
Müzik sistemini getirdim. Bugün şey dinleyeceğiz. Efendim bugün özel gün ya.
Evet.
Nesi var bugünün?
Dolunay.
E dündü, bugün değil mi?
Dolunay.
Canan Karatay denizde
Ha, evet bugün iner.
Evet.
kendisi randevu verdi.
Anne Canan Karatay 8'de Dolunay denize girecekmiş.
Bu akşam mı?
Evet.
Girsin.
Sen?
Alkışlarım onu. Ben girmem.
Sen?
Tamam.